Merhaba örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam bu içinde kedi motifleri gizli tığ işi çalışmayı paylaşacağım. Bu kazaklarda, hırkalarda ve bebe battaniyelerine gerçekten çok yakışıyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Sizinle beraber öreceğiz bu akşam bunu. Ben yaklaşık 28 tane zincir attım. Bunun üzerine kuracağım. Kurduğum zaman zaten ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz siz de. 28 tane zincir atmıştım. Bu 3 tanenin hemen altında bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden 4 tane zinciri atlıyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar ip çalıyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batarak iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu bizim ilk model sıramızın kurulumu olacak. Hiç zincir çekmiyorum. Demin yaptığımız gibi yine 4 tane zincir atlıyorum. 5.ye şuraya kurduğum gibi bir kelebek kuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Geliyorum. 5.'nin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bıdık Hatun dolaşabilir. Kediden korkanlar varsa ben baştan uyarayım. Bir zincir çektim. 2 trabzandan sonra 2 ikili trabzan daha yapıyorum aynı noktaya. Hiç zincir çekmeden aşağıdaki zincirden 4 tane atlayarak tekrar bir kelebek kuracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Kızım o sana ait değil anneciğim. Usul usul geliyorsun. Hayır.
Baktığım noktaya ikili trabzanımın birincisini yaptım. Aynı noktaya tekrar ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya giriyorum. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir atladım. 5.ye girdim. İlk ikili trabzanımı yaptım. Aynı noktaya battım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı noktaya battım. İki tane daha ikili trabzan yaptım. Artık son noktaya geldim. İlk noktada hatırlarsanız burada iki tane trabzanım vardı. Bitişi de aynı şekilde tamamlayacağım. Diğerlerinde yaptığımız gibi aşağıdaki zincirden 4 tane atlayıp 1, 2, 3, 4, 5. 5. noktaya giriyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum bu noktaya. Zincir yok. İpimi çaldım. Aynı noktaya girdim. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Sonra 2 zincirle yukarıya çıktım. İlk sıramız tamamlandı. Kurulumun her zaman için başında ve sonunda iki tane trabzan yürüyecek. Bu trabzanlar yan duvarlarını oluşturmuş olacak işimizin. Ortadaki kelebek sırasını ilk kurulumda iki sıra, sonraki model kurulumlarında renk geçişlerinde 3 sıra olarak yapıyoruz bu kelebek kurulumlarını. Sadece bir sıramızda farklılık var. O da ilk rengi değiştirdiğimiz sırada oluşuyor. Şundan bahsetmeyi unuttum. Bu birden fazla renkle aynı anda örülebilen bir model. Tek rengin tek başına gösterebileceği bir model değil. 2 zincirle yukarıya çıkmıştım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Zincirim benim ilk trabzanım sayılıyor. Hemen altındaki trabzanın tepesine battım. Bir ikili trabzan yaptım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bu sefer artık aşağıdaki da zincirlere kurduğumuz gibi burada bir zincirle ikili trabzanlarımızın arasında delikler oluşturmuştuk. Buralara batacağız. Kelebeklerimizi bunun ortasına yapacağız.
Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım, bir zincir, birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım. Arada zincir çekmiyorum. Sadece tığımın başına ipimi alıyorum ve bir sonraki kelebeğin ortasına giriyorum. Ve ikili trabzanlarımı kurmaya başlıyorum. İkinci trabzandan sonra bir zincir, sonra diğer iki ikili trabzanı yapıyorum. Tığımın başına aldım. Bir sonraki kelebeğin ortasına girdim. İki trabzanımı kurdum. Bir zincir, iki tane daha ikili trabzan. Modelimiz genel itibariyle bu sıraların tekrarından oluşacak. Sadece renk değişim sıramızda farklılık içerecek. Onu da şimdi yapacağız zaten. Göreceksiniz orada da çok zorlayıcı bir nokta yok. Tığ işi bilenler için. Son kelebeğimi yaptım. Tığımın başına aldım. Buradaki trabzanın, pardon, baştaki trabzanın başına battım. Bir trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına aldım. Zincirin tepesine battım. Ve tamamladım. İki sıra tamamlandıktan sonra şimdi ipimizi değiştiriyorum. İşimi çeviriyorum. İki zincir çekiyorum. Ve hemen bir alt sıradaki kenarda yürüyen trabzanımın tepesine battım ve bir trabzan yaptım. Tığımın başına yine zincir çekmiyorum. İpimi alıyorum sadece. Buradaki farklılık ve şu kedi motifinin oluşmasına sebep olan kısım. İpimi tığımın başına aldım. Bir alt sıradaki kelebeğin başlangıç noktasından arkaya geçiyorum. İpimi arkadan çekip uzatıp yukarıya alıyorum. İkisini birlikte aldım. Diğer ikisini almadan tığımla bekletiyorum.
İpimi aldım. Aynı noktadan tekrar bir ilmek daha çektim yukarıya. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Gidip kelebeğin ortasına tekrar bir kelebek yapıyorum. Krem ipimle. İkinci trabzanım, bir zincir ve iki trabzanımı da daha yaptım. Yine tığımın başına aldım. Normalde buraya atlıyorduk. Atlamıyoruz. Şu kısmı kelebeklerin başına ve sonuna mutlaka yapıyoruz. Alta geçiyorum. Arkadan ipi çekiyorum. Yukarıya alıyorum. İkisini bir alıyorum. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Arkadan bir ilmek çekiyorum. 1, 2, 3 de bitiriyorum. Tığımın başına alıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımın başına alıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki tane trabzanımı yapıyorum. Kelebeklerin ortasına gelen kısım hiç değişmiyor. Hep aynı. Sadece ip değişimlerinde bir alt sıradan ilmek çekerek yukarıda birleştiriyorum iki örgüyü, örgü sırasını. Yine bir kelebek, iki trabzanımı yapıyorum. Bir, pardon, ipim çok katlarına ayrılıyor. Bir zincir çekiyorum. İki trabzan yapıyorum. Alta geçtim. Arkadan bir ilmek çektim. İkisini çıkarttım. Tekrar tığımın başına aldım. Arkadan bir ilmek çektim. Pardon. Tığımın başına aldım. Arkadan bir ilmek daha çektim. 2, 2 ve 2. Tığımın başına aldım. 2 trabzan. Bir zincir.
2 trabzan. Tığımın başına aldım. Baştaki ikili trabzandan tepesine battım. Bir trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına ip aldım. Aşağıdaki baştaki zincirin tepesine battım. 1, 2. Zincirimi çektim. Arkaya döndüm. Yine ilk önce aşağıdaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Kenar trabzanımı. Tığımın başına aldım. Öncesinde size göstereyim. Model şu an bile oluşmaya başladı. Renk geçiş sırasından sonra zaten ortaya çıkıyor. Şu an alttaki motiflerin kedi ya da baykuşa benzer bir görüntüye büründüğünü görebiliyorsunuz siz de şu an. Tığımın başına ipimi aldım. Kelebeğin ortasına iki trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. İki trabzan yaptım. Şu sıradan sonraki iki sıramda sadece daha önce alt tarafta yaptığımız sıraların tekrarını oluşturuyor. Tığımın başına ipimi aldım. Bir sonraki kelebeğin ortasına girdim. İki trabzan yaptım. Bir zincir, iki trabzan. Tığımın başına aldım. Bir sonraki kelebeğe girdim. Bir zincir, iki trabzan. Tığımın başına aldım. Bir sonraki kelebeğe girdim. İki trabzan, bir zincir, pardon.
Tığımın başına aldım. Baştaki trabzanın üzerine bir trabzan, bir de zincirin üzerine bir trabzan yapıyorum. Bu arada bir sonraki sıraya geçmeden mavi ipimizin şeyin üstünden döndürüyorum. Krem rengi ipimizin üzerinden döndürüyorum ki bir üst sıraya taşıyabileyim ipimi diye. 1, 2 kenar trabzanımı yaptım. Kelebeğin içine de aldım. 2 trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 2 trabzan yaptım. Bir sonraki kelebeğin içine girdim. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Çok hızlı gitmemeye çalışıyorum. Ama yine de hani bilenler için yavaş, bilmeyenler için hızlı gelebilir. Lütfen videonun üzerindeki ayar butonunun içerisinden video hızını değiştirerek kendinizi özelleştirin. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde izleyin. Bir sonraki model kurulum sırasına geldik. Krem rengimizde yapacağımız 3 sıralık kısım tamamlandı şu an. Tekrar renk değiştiriyorum. Evet. Diğer ipi almayı unutmuşum, onu aldım bu arada. <laughs> Kusura bakmayın.
2 adet zincirimizi çektik. Yukarıya çıktık. İlk yapacağımız şey kenar trabzanımızı yapmak. Bunu tamamladım. Alt sırada renk geçişinde ne yaptığımızı hatırlarsınız. Şu aşağıya doğru sarkan, kedileri ortaya çıkartan bir işlemimiz vardı bizim burada. Arkadan ip çalarak, pardon, size tekrar göstereyim onu net bir şekilde. Tığımın üstüne ipimi doladım. İki sıra alta indim. En alta inmiyorum kremdeki. İkinci sıranın altından arkadan ipimi aldım, yukarı çektim. İkisini bir aldım. Tekrar arkadan ip çaldım. İkisini bir aldım, ikisini bir aldım, ikisini bir aldım. Kelebeğin içine gir. Tekrar bir kelebek oluştur. Kelebeğin sonunda tekrar iki sıra alttan ve arkadan ipi çek. Pardon, acele ettim. Yanlış yaptım. Tığımın üstüne aldım. Arkadan ipimi çektim. İkisini bir aldım. Tığımın üstüne aldım. Arkadan bir ip daha aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım ve ikisini bir aldım. Bir kelebek daha. En alta battım. Çektiğim ikisini bir aldım. Tekrar arkadan battım. 2, tamam. 2, 2. Tekrar ipimi aldım. Bir kelebek daha. Alta battım. Arkadan ip aldım. İkisini bir aldım. Alta battım. Bir ip daha aldım. 2, 2, 2. 3 kere de çıkarttım. Tekrar kelebeğimi kuruyorum.
İkinci kenar trabzanım, en kenardaki zincirin tepesi. 1, 2. Tekrar bu renkle de kremde yapmış olduğumuz gibi 2 tekrar sırası yapıp tekrar renk değişimi yapılacak. Tekrar renk değişimi yapıldığı zaman şu sıranın tekrarı yapılacak ve modelimiz bu şekilde bir döngünün içerisinde 3 sıralık döngüler şeklinde devam edecek. İnşallah sizin için anlatımım anlaşılırdır ve yaptığım bu modeli beğenmişsinizdir. Oldukça güzel bir model. Bütün kazaklarda, hırkalarda ve bebekler için yapacağınız battaniyelerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz yumuş yumuş bir model. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın.